Ender destansı. Al. otuz tane. Biyoma otuz tane geldi. Ücretsiz. Kaç gündür zaten B S'ye girmiyor. Hızlı başladık. Huh. Buradan mı yok? Buradan mı? <coughs> Hadi ama. Lan yanlışlıkla çıktım. Hadi. Ya iki tane çıktı. Bir tane inşallah kostüm verir güzel bir tane. Ekstracı. Nita'ya falan versin. Zaten başka kime verecek? Yani Oli falan yok bende. Ya sprey falan verdi neyse. Diğer ödülü, ödülümüzü arayalım. Oha! altmış D P'ye katlayacağım. Oh my god. Domates çorbası. Ah be sen bende olacaktın. Biraz elmas tabii harcadım. iki yüz bilmem kaç elmasım vardı. Renk, Jank Yoga harcadım seksen sekiz lira. Neyse biyomu açmaya çalışıyorum. Bir de elmas biriktirip ne bileyim karakter falan belki alırım. Neyse Mortis'le o zaman bana göre savaş topu oynayak ya. Mortis zaten bana göre en iyi olduğu mod savaş topu. Peki ben oynayabileceğim mi? O var. Oh, bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aa, burada uzak savaşçı seçseydim iyi olurdu. Ortada boşluk var çünkü. Neyse Mortis kapatır orayı. Mortis Papa Piro. Abi kaç. Yeter ya. Oo, bu. Ya ben topu atıyorum, top bende kalıyor. Bu ne? Geliyorum aşkı aşkı. Ya sen bir git El Primo musun? Nesini anlayamadık. Mortis'te de uzun zamandır bir de uzun zamandır Brawl Stars'a girmiyorum. Kötüleşmiş olabilirim. Hatta direkt kötüleştim. Ben normalde bayağı iyi oynuyorum. Bak kapıda yazıyor on numara. Ya iki saattir.
Gel lan. Aa, ya da şey Altarım'a yani sekiz bite biraz gıcık oluyor. Çok uzun menzili var ya. Süperse. Mesela Allah'ın izniyle gol atacağız bugün. Ya yanlışlıkla otaya bastım. İşte bu yüzden otaya basmayın arkadaşlar. Ya atarım tövbe tövbe. Şimdi, şimdi topa bir gireyim mi? Hadi gol atakam. Tövbe tövbe, illa küfür ettirecekler. Oğlum Dynamike bir boka yara lan. Bak kapıda yazıyor. Ya beş dört üç iki uzatmalara kaldık. Şimdi onlar gol atar bu arada. Hadi Dynamike'ım. Korkma. Ya Dynamike'ım ben otuz yedi. Ya otana da sana da. Oğlum Dynamike'da bir de sersemletici var. Berabere kalmayız inşallah. Hayır. Lan on saniye kalmış, gol yersek var ya. Ana avrada söylerim. Vallahi da söverim. Ya. Maç bitti Allah'tan. Ben olmasaydım var ya gol yiyorduk. Berabere. Bir kupa bile kazanamadık. Neyse. Hesaplaşma oynayacağım. Çift o. Crow'u Ala, Crow mu yoksa Dynamike mi olsun? Crow ya. Crow uzun zamandır oynamıyor. Hemen. Sonra Katana Krallığı falan oynarım. Veya Knockout düello falan filan. Aa, alırız lan biz bunları.
Bende bir de şey var. E, ananı siz. Bu şey adı neydi? Unuttum şimdi var ya. He, wasabi özelliği var. Bu merak gibi dönüp geliyor. Çakıcı Jenny. Ben şurada adam var. Gördüm valla. Bu nasıl hız ya? Adamlar yere hızlandırıcı koymuş. Oo, bunlar ne? Enerjilere baksana. Valla bütün enerjileri Lola topladı. Ayıp oldu. Neyse onları da topla topla. Aşağıda bir yerlerde olmaları lazım. Ha burada buldum. B B B B. Gel lan. O ölür ki zehirle. Öldü. Kazandık. on kupayı mı dokuz kupayı cebe koyduk. Full sağ bastım. Wasabi falan da çıkmadı ya. Ya ben bir kere burayı değiştireceğim. Ee, ne koyayım mesela? Ne koyulabiliyor ki? Suki kim olsa bunu koyacağım da. Yok işte. O zaman videoyu beğenip beğenmeyi unutmayın. Edgar. Ti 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 ti. Bu arada Bazda on altı kazanma serisi. Bir tane Türk var. Onda yani melodiyle bin sekiz yüz kırk mı? Ne? Şey yapmış. Kazanma serisi. Seni bir otuz kademe yapayım ya. Ne zamandır katana mı oynasak ya? Birazdan düelloya girmeye düşünüyorum. Bir Dynamite'la yine çift hesaplaşma oynadıktan sonra. Ben savaş topu falan bilmiyorum. Elmas kasmaca. Kaç. Eee konuşamadım neyse. Ya abi alamayız. Oha. Full zaten uzaktan vuran karakterler. Aa Sandy. Severiz Sandy. Bu arada haritada biraz kötü olmuş yapım. Kim yaptıysa. Gold var. Gold'a mı dağıtayım? Aynen. İlla buradan bir otoya basma, basacak biliyor musun? Sütü gel lan. Aa ultisi var. Neyse sen de gel beraber dolaşak. Ben yakından vuruyorum arkadaş. Beni salın bir an. Sütü zaten bir de fake atıyor. Bir de zehirledi beni. Neyse biraz durayım da. Yine ultisi dolmuş. Bu ne ya? Gel lan.
Oo. Burada bence ulti basacak yer değil ya. Aa, öleceğim. Olsun. Ha. Ya pembe öldüm. Öyle öyle. Hadi. Yapamaz. Kazanma ihtimal yok. Neyse sen de elinden geleni yaptın. yedi kup yedi kuptur. Hadi beş kupa daha kazanalım mı? Oğlum bin dokuz yüz. Bir de kasa gelecek beş bin beş yüz kredi. bin elmas olacak bir de. Siz öyle düşünün. Ya burada soygun gider ya. Abi bende daha tik yok. <coughs> Gizemli. Gizemli ustalar geldi bizde. Karşıda da bir şeyler var işte. Bir şeyler var işte. Çaresizlik. Bak Edgar'la oynuyorsunuz her zaman rakip nereye vuracaksa arkanız, arkasından vurun. Bak kapıda yazıyor on numara. Ya işte Henke olmuyor. <laughs> Henke olmuyor. Wasabi'si varsa bir de yani öldürmesi imkansız bir karakter oluyor. Abi öldüm. Ne? Bizim elli altı adamlar doksan bir ya. Ya Hank bir git Allah'ını seviyorsan git. Kalkan var ya biri. Ben de kalkan açtım. Öldüm oğlum. Ne istiyorsun benden? Bizim kuş kırk üç mü ne? Mesela şuradan kenardan kenardan dolaşalım. Hop. Arkasından vurdum. Hank de beni öldürecek derken tamam. Ultimin dolmasını bekleyeceğim. Ne olur dolu ulti. Ya. Of. Yenildik. Yenildik ya. Ne oynayak? Sıcak mı? Oynanılır. Desek yok ya. Bence çift hesaplaşma.
otuz kademe yapmak istiyorum Edgar'ı. Dynamike'ı böyle yirmi yirmi beş falan. Güzel. De, abi yenildik ya. Poco da A F K. Heh, geldi. Abi. Ya baza bak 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 sen çakala bak. Bak sen çakala bak. Gel lan. Piper'dan korksaydık ee, Edgar seçmeydik lan. Seçmeyi seç. Ya tamam ya, ben konuşmuyorum. Adamların ikisine daldım da öleceğim tabii, bu normal. Ya mal bu da yerini belli ediyor. Uf. Pay mesaj atıyor bir de birileri de görmüyor yani. This is so name. Abi alttan Kenji var am. Bir de wasabisi var ya. Varsa kal kalkanı da var. Tam oldu var ya. Ya benim ulan ya. Kaç vuruyorsun oğlum tek seferde? Benim canım altı bin altı yüz. Adam dört bin dört yüz vuruyor. Ha, Kenji takımda baş başa kaldı. Bak kapıda Finx falan var oğlum. A F K iken şunun üstüne atlamam yok mu? Yokmuş. Sen Poco'su niye kit emojisi gönderiyor? İnşallah böyle bir yedi kupa alırız. Yes tamam, otuz kademe olamadık. Bir kupa lazım. Full sahaya bastım. Allah bereket versin. Altınım olsa falan eşyalarını falan alacağım da altınım hiç yok. Hiper şarj zaten alamam. Bak her zaman ben şöyle alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu kalkanı alıyorum. Sert iniş falan var işte. Ee, boş ver.
Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bu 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 center bu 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 center. Ne oldu? Kim kim mim mim? Burada dördüncü olsak bile yeter ya. Yo, üçüncü falan olmamız lazım en az. En az. Ya al şunu. Edgar, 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 Edgar öl. Kaçtım Edgar'dan. Edgar, Edgar'a arkadaş alabiliriz. Altı yükü var. Ve gel lan buraya. Gel madem. Bal öldürdü beni. Aynı anda öldük ya. Beşinci olduk. Ya, eksi üç yiyip duruyorum. Dört kupa lazım şimdi de. Neyse şuradan bir ödül alak. Bana kredi lazım. Ender çıktı zaten. Çifte de savaş topu oynuyor. Bana altı kupa lazım. Ya pardon dört. Veya altı. Bilmiyorum ama. Gizemli gizemli altın var. Bizde elmas altın var. Hank bak Hank sen en nefret ettiğim karakterlerden biri ya. Hele Gold ona hiç gelmeyelim o. Gold'u da severim ama. Yani o kadar da nefret etmiyorum canım. Tik falan işte. O fake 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 derken öldüm. Bir zahmet ölecektim ama. Top bu arada kimde lan? Kimsede. Ben buradan koşarak almaz mıyım? Hadi gol atalım. Kendimi feda ettim. Hadi gol atın bari ya. Dynamike oradan gol at var ya çüşte. Aynen atarmış. Anladık ki atabiliyormuş. Bu arada bir dahakine balı seçiyorum. Bul yani. Adam zehirliye zehirli öldürdü beni. Lan adamın daha demin gönderdiğim mesaj en nadir mesajlardan biri değil mi? Abi bal ne yapıyor ya? Bal mı anlayamadım ki. Bir de oyun kası üstüne.
Bak kapıda yazıyor on numara.
I could do this if I wanted to.
Du, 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 du.
Get away from me.
Gel lan. Ay kodumun inek. İnek Şaban iş başına. Ya hayır, buradan sonra gol yersek var ya. Aşırı sinir olurum. Aş Adam bir vuruyor, Hank yani ölüyor. üç saniye, iki saniye, bir saniye uzatmalar çek. Hayır! Lan son anda. Ya. Eksi üç yedik. Bu ne arkadaş ya? Oyun bilerek bence yapıyor yani. yedi kupa lazım. Yani tek de kazanırsak, yani tekte en az yedinci falan olmamız lazım. Ay yedinci diyorum ya. Dördüncü falan olmamız lazım. Yani burada da dördüncü olabiliriz bu arada. Sıkıntı yok. <coughs> Alerjim de beni rahat bırakmıyor. O yüzden video gelmedi yani. Zar zor video çekiyorum. Bir de nezleyim de bir de. İkisi bir ara rafadan tayfa. Ya kar, kar. İki kupa mı? Bir kupa aldık. Eksi iki yedim hatta. Ben böyle giderse yani beş bin kupa mı? Sıfır kupa yapacağım. Ya doğru düzgün mesela. Düello nerede? Yoksa ben mi körüm? Düello yok ya. Hatta inşallah kazanırız. Yani Allah'ın izniyle kazanıp dokuz kupamı alıp artık dev Kenji. Abi ben dev Kenji olduğunu düşünmüyordum. Hipolu mipolu. Ölünce bir daha doğ doğamıyor muyuz?
Uzak seçseydim ya. Bana sıkıyor bir de terbiyesiz. Hadsiz. Adamın içine girdi şu an. Ha, bu da üçle, üçleme gibi bir şey yani. Hadi bayılmışken vurak ya. Ölecek lan. Ama rüyada. <laughs> İlla bana gelmek zorunda mı? Bu attığı şeyler. Ölecek lan. Hadi bayıldı bayıldı. Vur, vur, vur. Böyle giderse ben öldüreceğim ama. Kazandık bu arada. Öldü be. dokuz kupa alırım umarım. Lan kupa kazanmadım. Ben kupa kazanmadım. Ya bu ne ya? Öf, çakmaymış ya. Kaydı bir durdurdum bak. Elmas soyguna girdim. Bir daha kapatıyorum. Şimdi yenilir. Tamam aldık aldık. dokuz kupaya otuz kaba kademe alıyorum. Lan sekiz aldık ya. Oyun beni çıldıracak oğlum. Yeter ama ya. Çılgın açık. Kesin buradan Frank'i çıkmasını istiyorum veya Mortis. Frank dedim. Frank'e çıktı ya. Bir kupa daha ya. Kaydır dur. Allah'ın izniyle, peygamberin izniyle Edgar'ı e, otuz kademe yapıyoruz. Ne ne altı yüz kupa mı? Lan oğlum otuz birinci kademe için istiyor lan altı yüz kupa. Oha. Ama yirmi kupada kasak mı la? Neyse fazlası zarurdur diyor. Dur da. Dur dur dur. Şuraya gel gel. Dynamite'la videoyu bitirmek istiyorum. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Ben gidiyorum valla uzaklara. Neyse b y nokta com nokta t r.